Evet arkadaşlar, yepyeni bir BHG TV içeriğinden de herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Epic Games'in kış indirimlerini inceleyeceğiz ve kış indirimlerinden oyun tavsiyeleriyle birlikte karşınızda olacağız. O zaman fazla da lafı uzatmadan videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Epic Games'te zaten belli başlı oyunlar var ve bu belli başlı oyunlarda güzel indirimler var. Ama yine de diğer indirimleri kıyasladığımızda çok da süper indirimler olduğunu söylemek güç. O zaman hazırsanız başlıyoruz. FC 25 şu anda 1039 TL'ye düşmüş durumda. Değerlendirilebilir. Bu arada biliyorsunuz ki zaten futbol oyunlarının en iyisi hala zirvede. Onun dışında şöyle bir göz attığımızda GTA 374 TL'ye düşmüş. GTA'da değerlendirilebilir. Güzel ve keyifli bir oyun kendisi. Hala da satmaya devam ediyor. Biliyorsunuz ki zaten yakın zamanda GTA 6'da çıkacak.
Oh, I did not see you there.
Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
I know.
Yani değerlendirmenizde fayda var. Başka böyle ucuza düşmez, daha ucuza. Red Dead Redemption 574 TL diyor. 574 TL'ye bir tık fazla gibi Red Dead'e. Ama yine de değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. Yani bu fiyattan da ucuza düşeceğini sanmıyorum. %80'lik indirim zaten. Red Dead Redemption 2 Ultimate Edition'ı normal sürümden daha ucuz. Bu da ironik bir şey oldu. Yani biliyorsunuz ki fiyatlandırma hataları olabiliyor. Red Dead Redemption'ın birincisi ikincisinden daha pahalı gibi gibi pek çok karmaşa var. Alan Wake 456 TL, Hogwarts Legacy 629 TL'ye düşmüş. Değerlendirilebilir, bakılabilir. Deluxe Edition'la normal arasında çok bir fark olduğunu zannetmiyorum. Yani muhtemelen DLC falan ya da kozmetik vardır. Çünkü bu oyunlarda çok fazla böyle süper DLC'ler falan yok. O yüzden onun normal sürümünü alabilirsiniz. Star Wars Outlaws 1049 TL'ye düşmüş. Aynı zamanda bu oyun Ubisoft tarafından yapılmıştı ve bayağı da gömülmüştü yani. Değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. Dead by Daylight zaten alanında uzman bir oyun kendisi. Biliyorsunuz ki katil kurban oyunlarının en önde gelenlerinden ve en sürdürülebilir olanlarından, sürekli olarak güncelleme alıyor. Değerlendirmek isterseniz göz atabilirsiniz. Onun dışında şöyle baktığımızda Frostpunk 2 500 TL gibi fiyata düşmüş. Frostpunk'ta eğer strateji oyunlarını seviyorsanız, bir yerde bir şey yapmayı ve orayı inşa etmeyi vesaire seviyorsanız bakabilirsiniz. Dragon Age Veilguard yeni bir oyun. Yani bu daha da düşebilir, indirime girebilir. Yine de eğer istiyorsanız ve almayı merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Onun dışında Cyberpunk 449 TL'ye, yani kaçırmamanız gereken fırsatlardan bir tanesi. Çünkü zaten bu fiyattan daha ucuza düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Ama muhtemelen düşmez diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten inebileceği en minimum fiyata düşmüş. Bir zamanlar daha ucuza satıldığını görmüştük ama şu an günümüzde çok da düşeceğini sanmıyorum. Bunun DLC'leri ayrı ayrı satılıyor. DLC'leri ayrı bir dünya. Yani DLC'lerinde farklı bir oyun oynuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Battlefield 1 Revolution devrim paketi 75 liraya düşmüş. Değerlendirilebilir. The Witcher 3 Wild Hunt 165 TL'ye düşmüş. The Witcher'ın yeni oyunu çıkıyor. Yeni oyunu çıkmadan önce önceki oyunlarını deneyimleyebilirsiniz. Önceki oyunlarını görebilirsiniz. Outlast Trials 107 liraya düşmüş. Outlast Trials'da alanında güzel bir oyun. Yani değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. %60'lık bir indirimde kendisi. Battlefield 2042 %85'lik indirimde 90 liraya düşmüş durumda. Değerlendirilebilir, bakılabilir, tercih edilebilir bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Battlefield 5 Definitive Edition daha da ucuz. Normal Battlefield 5 ne kadar bilmiyorum. Ama 25 lira. Yani buradaki farklardan zaten olayı anlıyorsunuzdur. Normal orijinal fiyatı 500 lirayken bu Battlefield 1'in daha önce çıkmış olmasına rağmen 1500 lira gibi bir etikette olması da ütopik bir durum. Need for Speed Unbound da şu anda 167 liraya düşmüş, değerlendirilebilir. Mafia Trilogy paketi bu ilk 3 oyunu kapsıyordu. Yanlış bilmiyorsam 93 lira 50 kuruşa düşmüş, değerlendirilebilir, bakılabilir. Assassin's Creed Valhalla Standard Edition 374 liraya düşmüş. Gerçekten güzel bir Viking macerası yaşamak istiyorsanız bu Assassin's Creed Valhalla'ya bakabilirsiniz. Mafia Definitive Edition 49 liraya düşmüş durumda. Şu anda değerlendirilebilir. The Mafia Definitive Edition 51 lira. Bunlar değerlendirilebilir oyunlar. Gerçekten hani güzel ve keyif verir size. Need for Speed Heat Deluxe Edition 259 lira. Unbound daha ucuz. Yani burada gariplikler var. Onları da bakın derim. Mafia 3 Definitive Edition 49 lira. Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Edition, bu paketi nedense hiç övmediler. Aynı oyunu tekrardan önümüze sundular dediler. Ben oynamadım, deneyimlemedim. O yüzden yorum yapamayacağım ama 600 lira bence çok eğer öyleyse. Assassin's Creed Mirage şu anda 500 liraya düşmüş durumda. Tom Clancy Rainbow Six Siege zaten klasiktir. Eğer online oyun arıyorsanız ve böyle gerçekçi bir savaş deneyimi istiyorsanız Rainbow Six Siege'e bakabilirsiniz. Ama kanser olma ve kol kırma garantili olabilir. O yüzden kollarınızı koruyun. Yani eğer konsolda oynuyorsanız kumandanızı saklayın bir yere. Blazing Sails, Sea of Thieves tarzı, Sea of Thieves'in daha çok Battle Royale odaklı versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ama biraz daha az gelişmiş grafiklerle oynadığımız, çok da bir şey beklemediğimiz bir oyun kendisi. Battlefield 4 Premium Edition 75 liraya düşmüş. Assassin's Creed Odyssey Standard Edition 300 liraya düşmüş. Sparta'ya gitmek ve Yunanlılarla vesaire bir şey yapmak istiyorsanız Assassin's Creed Odyssey'e bakabilirsiniz. Long Dark 287 liraya düşmüş. Değerlendirilebilir ama yine de fazla buldum ben. Back 4 Blood eğer ekip arkadaşlarınızla beraber oynarsanız çok keyifli bir hal alabilir. 25 liraya arkadaşlarınızla beraber alıp oynayabilirsiniz. Assassin's Creed Unity 187 liraya düşmüş. Değerlendirilebilir. Assassin's Creed Unity online olarak oynayabileceğiniz Assassin's Creed'lerin en son oyunu diyebiliyorum. En son Unity'de online olayı vardı. Online olay Unity'den sonraki oyunlarda kapandı tamamen. Online olay keşke yeni Assassin's Creed'lerde de olsa diyoruz ve firmaya da bir gönderimimiz olsun. Star Wars Jedi Survivor 524 lira. Aynı zamanda EA Play kütüphanesinde bulunmakta kendisi. Dilerseniz EA Play kütüphanesinden oynayabilirsiniz ve 524 liranız cebinizde kalabilir. 2099 TL'den düşmüş %75'lik indirimde. Crew Motorfest Standard Edition şu anda %70'lik bir indirimde. Yani bu oyunu bu kadar para vermeye değer mi değmez mi tartışılır ama ben olsam vermezdim muhtemelen. O yüzden Fikir sizde kalmış. Yine de değerlendirip değerlendirmeme konusu sizde. Warhammer Total War bu da şu anda 600 liraya düşmüş. Warhammer serisi zaten koskocaman bir evren. Eğer Warhammer evrenine ilginiz varsa değerlendirebilirsiniz. Watch Dogs 2 187 liraya düşmüş. The Elder Scrolls Skyrim klasiktir. Oynamanızı tavsiye ederim. 115 liraya düşmüş. Değerlendirebilirsiniz. Death Stranding Director's Cut bir zamanlar burada bug'lı bir şekilde ücretsiz verilmişti. O ücretsiz de alanlar da kaldı. Almayanlar da artık 164 lira verip alabilirler. Yine de bir kargo simülatörü gibi geliyor. Ama çok da oyunlara önyargılı yaklaşmamak lazım. Bir ara ben de yayınımda bu oyunu deneyimlemek ve bu oyunla hakkındaki görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda Kick'te canlı yayınlarda olduğumu hatırlatayım. Aşağı bir yere Kick linkimi de bırakırım. Oradan da dilerseniz Kick yayınlarıma katılabilirsiniz. Kick yayınlarında genel olarak her türlü oyunu oynuyoruz. Bu aralar Age of Empire oynasak da diğer oyunları da oynuyoruz. Assassin's Creed Origins Standard Edition 224 liraya düşmüş. Mass Effect 179 liraya düşmüş. Batman Arkham Knight kesinlikle deneyin, alın derim. 11 lira 80 kuruşa düşmüş. Şu anda Need for Speed Payback 161 lira. Ghost Recon gerçekten güzeldir. Benim keyif aldığım oyunlar serilerinden biridir. Ghost Recon'un normal birincisini de oynadım, ikincisini de oynadım. Gerçekten ikisi de keyif verdi. İkisi de birbirine aynı sayılsa da hikayeleri farklı. Gerçekten güzel iki hikayeydi. Bu da 300 liraya düşmüş, değerlendirilebilir. Need for Speed Most Wanted eğer biraz da nostalji yapmak istiyorsanız 107 liraya değerlendirebilirsiniz. The Hunter Call of Wild biraz da böyle vahşi doğada avlanayım, bir şeyler yapayım, dolaşayım diyorsanız bakabilirsiniz. 8 liraya düşmüş durumda şu anda. Assassin's Creed 2'nin Standard Edition'ı 62 liraya düşmüş. Cities Skylines eğer şehir yapma böyle strateji tarzı tabanlı oyunları seviyorsanız 161 liraya değerlendirilebilirsiniz. Need for Speed Deluxe Edition şu anda 161 liraya düşmüş durumda. Star Wars Jedi Fallen Order 42 liraya düşmüş. Way of the Hunter sanırım avcılık oyunuyla ilgili bir şey. Ama yine de tam net bilgim yok. O oyuna da bakabilirsiniz. Among Us 4 lira 80 kuruş. Zaten Among Us her zaman ucuzdu. 8 lira normalde de değerlendirebilirsiniz. Assassin's Creed 3 Remastered 250 liraya düşmüş durumda. Need for Speed Rivals Complete Edition 108 liraya düşmüş durumda. Alan Wake Remastered 12 lira 25 kuruş. Manor Lords çok sevilen bir oyun. Buna da bakabilirsiniz. European Sales Universals bu da 70 liraya düşmüş. Assassin's Creed Syndicate 250 liraya düşmüş. Overcooked 2 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlara bakabilirsiniz. Başka şöyle bir genel olarak baktığımızda Crysis serilerinde güzel indirimler var. 26 liraya düşmüş görüyoruz. Dead Space serisinde 449 liraya düşmüş. Star Wars Battlefront 2 Celebrate Edition 56 liraya düşmüş durumda. Tom Clancy'nin diğer oyunu 250 lira. Bu da değerlendirilebilir. Gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Sifu kanalımızda hikayesini yaptığımız oyunlardan bir tanesi. Sifu'yu da değerlendirebilirsiniz. Dövüş sanatları üzerine olan en kapsamlı oyunlardan bir tanesi kendisi. Assassin's Creed Valhalla ve Watch Dogs Legion Bundle'ı 549 TL'ymiş. Bunu bundle olarak almaktansa tek tek alırsanız daha uyguna gelebiliyor.
Yanlış hatırlamıyorsam. Crysis Remastered şu anda 23 lira 60 kuruş. Assassin's Creed Director's Cut 84 lira 75 kuruşa düşmüş durumda. Değerlendirilebilir. Bakalım şöyle bir Steep. Eğer böyle kayak sporlarına ve kar sporlarına ilginiz varsa alıp değerlendirebileceğiniz bir simülasyon oyunu aslında. Ve kayak patenleriyle beraber bir simülasyon yapıyorsunuz. Triple Bundle şu anda indirimde. Bu Triple Bundle gerçekten güzelmiş. Jedi Fallen Order var, Battlefront 2 var, Squadrons var. 3 oyun 90 lira. Bence gayet makul. Alien Isolation 94 lira. Buna da bakabilirsiniz. Onun dışında şöyle baktığımda The Crew 2 bir zamanlar çok popülerdi. Çok fazla kişi tarafından oynanıyordu. Gerçekten de keyifliydi. Ama şu anda hala serverlar dolu mu ve hala aktif olarak oynanıyor mu bilgim yok. Yine de değerlendirmek isterseniz bakabilirsiniz. Dishonored 2 51 liraya düşmüş. Sherlock Holmes'un oyunlarını mutlaka değerlendirin derim. Sherlock Holmes'un oyunları her zaman böyle uygun fiyatlarda olmaz. Bu fiyatlardan kaçırmayın derim. Batman Arkham City Game of the Year Edition 6 lira 20 kuruşa düşmüş. Fallout 4 139 lira. Lord of Fallen 263 lira. Evet arkadaşlar, indirimler bu şekilde. Zaten eskisi gibi böyle çok büyük dönemi bu kadar yani. İndirimlerde başka böyle size tavsiye edebileceğimiz farklı bir oyun ya da spesifik olarak hani şöyle sıralayayım falan, hani fiyatı düşük olandan yüksek olana doğru falan gibi yapsam zaten muhtemelen oyun bulamayacağım. Çünkü her fiyat skalasında oyun yok. O yüzden Epic Games'in kütüphanesi bu şekilde sınırlı yani. Bu tarz videolar eğer ilginizi çekiyorsa ve sizlerden de dinlemek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Zaten zibilyon tane oyun öneri videosu çeken insan var. Bunlardan biriyim ben de. Ama ben genellikle her indirim döneminde çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Sizler de izleyerek eğer yardımcı olabildiysek ya da fikirlerinizi sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından da bize iletebilirsiniz. O zaman bir sonraki video içerimizde görüşürüz diyorum. Ve aynı zamanda eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bolca yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki video içerimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın.